Bakın bir Müslüman genç, yeni Müslüman olduğu zaman, genç veya herhangi bir Müslüman diyor ki ben Allah Azze ve Celle'nin dini için çalışacağım. Allah Azze ve Celle'nin dini için mücadele edeceğim. Allah'ın dinini öğreneceğim ve bu uğurda çalışacağım diyor. Sonra ne yapıyor? İlk günden Musab İbni Umeyr olmaya çalışıyor. Daha birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta. Halid olmaya çalışıyor. Muaz İbni Cebel, Muaz İbni Cebel olmaya çalışıyor. Kötü bir şey istemiyor. Hayır üzerine bir şeyler istiyor. Güzel şeyler istiyor. Allah'ı razı, Allah'ı razı etmek istiyor. Fakat nefsi, nefsi bunu istiyor ya. Ama Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı takip etmediği için bir hareket yapıyor. Yanlış onu yanlışa götürecek bir hareket yapıyor. Ömrü boyunca İslam'a davet edici, bütün İslam'a insanları çağıracağı bütün her şeyden eline eteğini çekiyor. Niye? Yanlış yapacağı bir hareket, bir hareket yüzünden. Zannediyor ki iman etti, hemen gelecek Musab İbni Umeyr gibi bir muallim olacak, bir öğretmen olacak. Zannetti ki iman etti, Halid İbni Velid gibi gidecek e, bir komutan olacak. Zannetti ki iman etti, hemen gelecek Muaz İbni Cebel gibi alimlerin önünde bir alim, bir alim olacak. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatına bak- bakarsa, Resulullah aleyhissalatü vesselam insanların kalbine bir tohum attı. İnsanların kalbine bir tohum attı. Bu tohum on sene sonra ağaç haline geldi ve on senenin sonunda meyve haline ve meyve veren insanlar haline geldi. Yani bir günde olmadı. Bir ayda olmadı, bir senede olmadı bu gibi işler. Allah Resulü onların kalplerine bir şey, bir şey verdi. Allah'ın kitabını ve Resulünün sünnetini verdi. Yani hikmeti, kitabı ve hikmeti öğretti. Onlar ne yaptı? on senenin sonunda kitap ve hikmet hayırlı bir kalple de buluşunca, hayırlı organlarla da buluşunca ne yaptılar? Dünyanın her tarafına Allah Azze ve Celle'nin Allah Azze ve Celle'nin dinini götürdü. İşte Müslüman bunu görse, bir Müslüman, bir insan iman ettiği zaman bunu görse, bunu bilse diyecek ki ben acele etmemem lazım. Diyecek benim bir yerde durmam lazım. Ben acele ederekten bu iş olmaz. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunu böyle yapmadı. Önce insanlara anlattı. on sene, on üç sene sahabeyi burada yetiştirdi. Burada yetiştirdikten sonra insanların önüne, önüne sergiledi. Acele etmemesi lazım. İki şey lazım böyle, böyle bir Müslümana. Birinci husus, Allah'ın Allah'ın kitabını ve Resulünün sünnetini öğrenmesi lazım. Bunun için bir muallime, bir öğretmene, bir e, bir öğretmene ihtiyacı ihtiyacı vardır. İkinci husus ne? Nefsini, kalbini, kalbini buna açması lazım. Bu iki şeyi meydana bu iki şeyi meydana meydana getirmesi lazım. Eğer bu iki şey meydana gelirse o da Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olacaktır. Resulullah'ın siretini öğrendikten sonra, Resulullah'ın siretini öğrendikten sonra aynı şekil on senenin sonunda, belki beş senenin sonunda bilemeyiz. Allah Azze ve Celle'nin dinini her yere her yere ulaştıracaktır. Hayırlı bir söz, hayırlı bir organda buluşunca, yani kalpte buluşunca böyle güzellikler, böyle güzellikler meydana meydana geliyor.
Ama genelde insanlar aceleci olduğu için sürekli bir şeyi acele için acele yapacak, acele, hemen öğrenecek, hemen Muaz olacak, hemen Halid olacak, hemen bir komutan olacak. Bunu bunu yapmaya çalıştığı için, Resulullah'ın siretine bakmadığı için sürekli kaybeden Müslümanlardan, kaybeden Müslümanlardan oluyor. Niye? Aceleciyiz. Sürekli bir şeyi acele, acele istiyoruz. Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam böyle yapmadı. Önce insanları yetiştirdi. Önce insanlara anlattı. İnsanların kalbine tohumu verdikten sonra onları yetiştirdi. Sonra kendi çekildi. Allah onu aldı. Sonra dünyanın her tarafına Allah Azze ve Celle'nin dinini, dinini ulaştırdılar.